Merhaba dostlar, ben Recep. Dünyada her yıl yaklaşık 7 milyon insan kalp krizinden hayatını kaybediyor. Kalp krizi ve felç gibi diğer sorunlara neden olan kardiyovasküler hastalık dünyanın önde gelen ölüm sebeplerinden biridir. Peki kalp krizinin sebebi nedir ve nasıl oluşur? Tüm kaslar gibi kalbin de oksijene ihtiyacı vardır. Bir kalp krizi esnasında kalbimize gerekli oksijenli kanı ileten atar damarlarda yağ birikintileri ya da plakalardan bir duvar oluşur ve kanın geçişini engeller. Bu birikintiler biz yaşadıkça büyür ve tıkanıklığa sebep olur. Bu plakalarda kırık ya da çatlak oluşursa birkaç dakika içinde etrafında kan pıhtıları oluşur ve zaten neredeyse kapalı olan damar tamamen kapanmış olur. Kalp kaslarına kan akışı durur ve birkaç dakika sonra oksijensiz kalan hücreler ölmeye başlar. Tedavi eksikliğinde işler kötüye gidebilir. Yaralı olan kas yeterince kan pompalayamaz ve nabız atışı düzensizleşir. En kötüsü de kalp krizi ani ölümlere sebep olabilmekte. Bir insanın kalp krizi geçirdiğini nasıl anlarız? En yaygın belirtisi oksijensiz kalan kalp kasının neden olduğu göğüs ağrısıdır. Hastalar bu ağrıyı ezilmeye ya da kıskaca benzetiyor. Bu ağrı sol kola, çeneye, sırta ya da karın bölgesine yayılabilir. Ama bu olay her zaman filmlerdeki gibi ani ve dramatik olmaz. Bazı insanlar mide bulantısı veya nefes darlığı yaşar. Kadınlarda ve yaşlılarda bu belirtiler daha az olur. Onlarda zayıflık ve yorgunluk en büyük belirtilerinden biridir. Ve şaşırtıcı bir biçimde özellikle ağrılı sinirleri etkileyen şeker hastalığı olan kişilerde kalp krizi sessiz bir şekilde gerçekleşir. Eğer birisinin kalp krizi geçirdiğini düşünüyorsanız önemli olan en kısa sürede sağlık ekiplerinin müdahale etmesi veya hastaneye yetiştirilmesidir. Acil serviste doktorlar kalp krizi teşhisi koyabilir. Kalbin elektriksel aktivitelerini ölçmek için yaygın olarak kullanılan elektrokardiyogramı ve kalp kasındaki hasarı belirlemek için kan testi uygulanır. Hasta daha sonra tıkanıklıkları bulmak için testlerin yapıldığı yüksek teknolojili kalp cihazlarına götürülür. Kardiyologlar tıkanmış damarı anjiyoplasti adı verilen bir işlemle balon şişirerek yeniden açabilir. Genellikle damarı açık tutmak için metal ya da polimer bir parça yerleştirilir. Daha büyük tıkanıklıklar bypass ameliyatı gerektirebilir. Kalp cerrahları vücudun başka bir yerinden bir parça damar veya arter kullanarak tıkanıklığın etrafındaki kan akışını yeniden sağlayabilir.
Bu işlem kalpteki kan dolaşımını yeniden düzenler ve kalp fonksiyonlarını yeniler. Kalp krizi tedavisi gelişiyor ama bunu önlemek hayati önem taşıyor. Genetik durumunuz ve yaşam tarzınız kriz riskinizi belirler. Buradaki iyi haber hayat tarzınızı değiştirebiliyor olmanızdır. Egzersiz yapmak, sağlıklı bir diyet ile kilo vermek önceden geçirmiş olsanız da olmasanız da kalp krizi riskini azaltır. Doktorlar haftada birkaç kez egzersiz yapmayı veya kuvvet antrenmanı yapmayı önermekte. Kalp hastalığına neden olan doymuş yağlar ve şekerin az olduğu bir beslenme tam bir kalp dostu. Sebzelerden gelen lifler, kırmızı et yerine balık ya da tavuk tüketimi, tüm tahıl ürünleri, ceviz, badem gibi tüm çerezler faydalıdır. Ayrıca iyi bir diyet ve egzersiz planı kilonu sağlıklı aralıkta tutmanı sağlar. Bu durum kalp krizi riskini de azaltır. Ve elbette ki ilaçlar da kalp krizi riskini önlemeye yardımcı olur. İlaçlar yüksek tansiyon, kolesterol, diyabet gibi faktörleri düzenlerken ayrıca kalp krizi riskini de azaltır. Sağlıklı bir diyet, tütün kullanımından kaçınmak, formda kalmak ve bol miktarda uykunun ve gülümsemenin tadını çıkarmak, vücudunuzun en önemli kasının uzun bir süre atmasını sağlayacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca istediğiniz ilginç video fikirlerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Ben Recep Kaya. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.